Merhabalar yaylar, yükselen yaylar, ay burcu yay olan arkadaşlar. on dört Mart Kanlı Ay Tutulması burcunuzu nasıl etkileyecek? Bunları paylaşacağım. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. on dört Mart'ta Başak Burcu'nda gerçekleşecek olan Kanlı Ay Tutulması yay burçları için kariyer, toplum içindeki statü, hedefler, iş hayatı ve otorite figürleriyle olan ilişkileri açısından büyük değişimler ve netleşmeler getirecek. Bu tutulma Yay burcunun onuncu evinde gerçekleşeceği için kariyer, toplumdaki rolün, iş hayatındaki yönü, değişiklikleri, geleceğe yönelik hedefler ve başarı konuları ön planda olacak. Bu süreçte yay burçlarının iş ve kariyer alanında önemli kararlar alacağı, tamamlanmalar ve büyük başlangıçlar yapacağı bir dönem olacak. İş, iş ve kariyer hayatında büyük değişimler ve netleşmeler, yeni bir kariyer yoluna girmek veya mevcut kariyerinde yön değiştirmek, patronlar, yöneticiler veya otorite figürleriyle ilgili önemli gelişmeler, iş hayatında bitiş veya yeni başlangıçlar, toplumsal statünün değişmesi ve daha görünür hale gelmesi. Kariyer açısından baktığımızda sevgili yaylar için, bu tutulma yay burçları için e, iş ve kariyer hayatında önemli bir dönüm noktası yaratacak. İş ortamında büyük bir değişim yaşanabilir. Mevcut işinle ilgili sonlanma veya yeni bir e, fırsatla karşılaşabilirsin. Kariyerinde yükselme veya terfi etme şansı doğabilir. Mevcut işinden ayrılma ya da farklı bir alana yönelme fikri gündeme gelebilir. Kendi işini kurma, yeni bir sektöre girme veya büyük bir projeye başlatma ihtimali yüksek. Patronun veya yöneticinle olan ilişkilerinde önemli bir dönemeç olabilir. İş hayatında uzun vadedir e, devam eden belirsizlikler de netleşebilir. Finansal açıdan baktığımızda bu tutulma direkt olarak finansal evinizi etkilemese de kariyerinizdeki değişimler gelirdeki dalgalanmaları da artırabilir. Maaşta artış veya gelir kaynaklarında değişim olabilir. Yeni iş fırsatları daha fazla kazanç sağlayabilir. İşten ayrılma veya yeni bir iş kurma sürecindeysen geçici maddi dalgalanmalar olabilir. İş dünyasında bağlantılarını kullanarak yeni kazanç yolları da yaratabilirsin. Sağlık açısından baktığımızda ise sevgili yaylar için Başak Burcu'ndaki bu tutulma yay burçları için ise iş ve kariyer odaklı bir dönem e, dönemde olmaları nedeniyle strese bağlı sağlık problemlerine dikkat etmeleri gerekiyor. Yoğun iş temposu ve stres nedeniyle baş ağrısı veya kas gerginlikleri yaşayabilirsin. Daha düzenli bir uyku ve dinlenme programı oluşturmalısın. Beslenme ve bağışıklık sistemine dikkat etmeli, sağlıklı yaşam alışkanlıkları geliştirmelisin. Ruhsal olarak yüklerini, yüklerinden azaltma, azalması için meditasyon, yoga veya spor gibi aktivitelerle ilgilenebilirsin. Aşk ve e, ilişkiler noktasına baktığımızda bu tutulma aşk hayatınızı doğrudan etkilemese de iş ve kariyer odaklı yoğunluk nedeniyle ilişkilerde denge kurma ihtiyacınız artabilir. E, ilişkisi olan yay burçları için kariyerin ve iş hayatın nedeniyle ilişkinin dinamikleri değişebilir. Partnerinle iş ve özel hayat dengesini sağlamak için çaba göstermen gerekebilir. Eğer ilişkin ciddiyse geleceğe yönelik daha sağlam adımlar atabilirsin. Bekar olan sevgili yaylar için ise iş ortamında veya kariyerle ilgili sosyal çevrende yeni biriyle tanışabilirsin. Aşk hayatına çok fazla zaman ayır, e, ayıramayabilirsin. Ancak uzun vadeli bir ilişki ihtimali de olabilir. İlişkilerde daha olgun ve sorumluluk sahibi insanlara da yönelebilirsin. E, tutulmaya genel olarak bakış attığımızda sevgili yaylar, kariyer ve hayatla e, amaç aslında büyük değişimlere neden olacak. İş ve kariyer hedeflerinde büyük değişimler ve netleşmeler yaşayabilirsin. Mevcut işinle ilgili tamamlanma süreci gelebilir. Yeni bir yola adım atabilirsin. Maddi olarak yeni bir iş fırsatı veya kazanç yolları yaratabilirken sağlığına dikkat etmeli, stres yönetimine önem vermelisin. İlişkilerinde ise iş hayatında olan dengeyi kurmak önemli olacak. Toplum içinde statün değişebilir, daha görünür bir hale gelebilirsin. Tabii bu anlatmış olduklarım genel etkiler. Asıl e, önemli olan sizin haritanızın bu duruma elverişli olup olmadığı. Bu tutulmanın sana özel etkileri ve e, nasıl en iyi şekilde yönetebileceğini öğrenmek için bireysel danışmanlık alabilirsin.